Selam, ben Mehtap Gözükan. Allah Barışa Çağırır ve Kadınlar Ayağa Kalkın kitaplarının yazarıyım. Biliyorsunuz şu anda e, dünyada koronavirüsle bir mücadele var. Bu konu hakkında konuşmak istiyorum. E, insanlar çok şaşkın, bu bizim başımıza nasıl geldi diyorlar ama aslında bu bizim başımıza gelmesi muhtemel bir şeydi. E, çünkü dünya üzerinde e, hepimize yetecek kadar yeraltı kaynağı var. Fakat biz bunu bir türlü paylaşamadık. Koskoca dünyaya sığamadık. Şimdi küçücük evlerimize sığmaya çalışıyoruz. Aslında ben e, bu başımıza gelen şeyi birazcık hak ettiğimizi düşünüyorum. Doğayı çok hoyrat kullandık, mevsimleri değiştirdik. İnsanlara işkence uygulandı, bunları görmezden geldik. Hayvanlara eziyet ettik. Örneğin Doğu Türkistan'da Çin'in Uygur Türklerine yaptığı eziyetleri hiç görmedik. E, mülteciler konusunda da çok empati yapabildiğimizi düşünmüyorum. E, Afrika'nın yeraltı kaynaklarını sömürdük, onları fakirleştirdik, sonra onlara yardım gönderdik. E, aslında Allah ayette diyor ki, mealen söylüyorum, e, bu başınıza gelenler kendi yapıp ettiklerinizin bir sonucu diyor. Allah kimseye zulmetmez, insan kendi nefsine zulmeder diyor. Gerçekten şu anda biz kendi yapıp ettiklerimizin sonucunu yaşıyoruz. Allah bize zulmetmedi, biz kendimize zulmettik. E, bu kadar olumsuzluktan sonra birazcık da olayın iyi tarafını görmeye çalışalım. Şimdi e, düşünürseniz dünya tarihinde hiç olmamış bir şey oluyor. Bir ilk gerçekleşiyor ve ilk kez bütün dünyadaki insanlar aynı amaç uğruna birlik içinde hareket ediyor. E, kuşları biliyorsunuz V şeklinde uçuyorlar ve bu V şeklinde uçuş onların gittikleri yerlere yüzde yetmiş enerji tasarrufuyla gitmelerini sağlıyor. Bu birlik e, kuvvet doğuruyor ve biz şu anda öyle bir eğitimden geçiyoruz aslında. İkinci önemli konu e, yine dünya eş zamanlı olarak temizlik eğitimi aldı. Bence bu çok güzel bir kazanım oldu. Sanırım süreçten sonra da bu devam edecektir. E, okumaya, düşünmeye, ailemize belki çok zaman ayıramıyorduk. Ama şu anda evlerimizde bütün bunlara zaman ayıracak e, yeterince vaktimiz var. Okumak demişken ben e, evlerde olduğumuz süreç içinde okumanızı tavsiye ediyorum. Ve kendi kitaplarımı da önereceğim e, bu konuyla ilgili olarak. Birinci kitabım Allah Barışa Çağırır. Bu kitapta Kur'an'daki savaş ve cihat ayetlerini e, inceledim. E, ayetleri ayetlere açıklattım. Kendi bağlamında değerlendirdim e, bütün ayetleri ve e, çok yorum katmadım açıkçası. İslam'ın terörle ilişkilendirilmesinden çok rahatsız olduğum için yazdım bu kitabı. O yüzden okunmasını da önemli buluyorum. A yedi kitabın internet sitesinde şu anda evde olduğumuz süreçte okumayı desteklemek amaçlı yüzde altmış indirim var. Bunu değerlendirmenizi tavsiye ederim.
İkinci kitabım Kadınlar Ayağa Kalkın. E, bu ay çıktı bu kitabım. E, bu kitapta da kadınların geleneksel olarak ve sözüm ona din adı altında ezildiği başlıkları inceledim. E, kadına şiddet, e, bu şiddetin sebepleri ve çözümleri üzerinde durdum. E, kadınları ayağa kaldıracak yol gösterdim. E, ve bu kitaptan elde ettiğim geliri e, kadınları ayağa kaldırmak için kullandığımız, yetimleriyle yalnız kalmış kadınları ayağa kaldırmak için kullandığımız İyilik Rengi Derneği'nin destek hesabına bağışladım. Ee, şimdi İyilik Rengi demişken bir konuya daha değinmek istiyorum. Şu anda hepimiz market alışverişlerimizi yaptık. Evlerimizde çok rahatız. Ee, ısınma sorunumuz yok ama bizim gibi olmayan insanlar var. Ee, günlük işlerde çalışıp şu anda e, işsiz kalan, evine ekmek götüremeyen insanlar var. Ee, güvendiğiniz dernekler vasıtasıyla, İyilik Rengi olur, başka dernekler olur. Bu kişilerin bu ihtiyaçlarını gidermenizi bu süreçte rica ediyorum. Birbirimize destek olarak ayağa kalkacağız. Ee, sözlerimi bitirmeden önce son olarak yine bir ayet söylemek istiyorum. Allah her zorluğun ardından bir kolaylık geleceğini söylüyor. Hepinize teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Selam ve esenlik diliyorum.